Dedikodu yapıyorsa onu
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
değiştiremezsin.
İnsanların değişmesini bekliyor olmamız hata.
Kişiliğin 35 yaşında.
Minecraft oynuyoruz.
Ne 35'i olur mu?
Bu benim ilk videom arkadaşlar.
Ergenliğe girdim insanın kişiliği oturur. Bak mesela bu kızın bazı huyları kalıcıdır.
Bak evlilik 5 senedir.
Şimdi Minecraft'taymış gibi davransın Ömer.
Ama kişiliği 35 yaşında zaten oturuyor.
Hadi.
Bak bu kız kibar bu şekilde ya elleriyle.
Ne yapacağım? Çok heyecanlıyım, ilk videom.
Bundan böyle langur lungur bir şeyler yapıp da bekleyemezsin.
Ben konuşayım istiyorsan.
Konuşamıyorum ben.
Asla yapmaz. Bu kızın bu
Tamam.
Şöyle ama bu erkek olduğu için biraz erkek ses çıkarmalıyım.
kişiliği böyledir. O yüzden ben bu kızı istiyorum.
Hemen şuradan ilerleyelim.
Biz bununla beraber kuaföre gideceğiz. Oradan da yorulacağız.
Ses çok komik oldu.
Lan!
Alışverişe gideceğiz ama sonra kahve içmeye gideceğiz.
Aa yapmaz.
Lan oğlum ne oluyor?
Gelmez.
Ağaç bulamadık.
Hemen şuradan ilerlemeliyim.
Aa neden?
Ben gittim arkadaşlar götüreceğim seni işte geleceğim.
Kaçmalıyım. Bir şey gördüm. Lav vardı orada.
Gelmem babaanne.
Hayır.
Canım gitti.
Sonra ojelerimiz bozulmasın diye şu şekilde diye içeceğiz kahveleri.
Canım çok yandı. Of. Neyse bir şey olmaz. O kadardan da.
Su mu var lan burada?
Su var.
Benim bir kızım olsaydı var ya.
Atlasam ne?
Ne diyorsun sen ya?
Çok çok ama çok sıcak hava.
Bakıyor Benim bir kızım olsa var ya, ben camdan baktırmazdım ya.
Nasıl atladım o kadar yüksekten?
Acayip katı kıskanç bir şey olurdum ben. Benim kızım yanar da
Ay şöyle hemen ilerleyeyim. Ağaç keseyim.
Bırak kuaföre göndermeyi, saçını taratmazdım.
Hemen ağaç keseyim.
Anca.
Köy yapayım kendime.
Erkekler, erkek
Nedense bu dünyada bir tek ben varım.
ama evlilik
Ama oturduğu yerde uyuyor.
5 senedir evlilik düzeldi, düzeldi, düzelmedi.
Şöyle kırayım ağacı.
Sonra başkası
Suya mı atlasam? Yok yok. Gerek yok.
Oturduğum yerde mi uyuyor?
Evet.
Anne.
Ama sabah kalktı bile ezan da
Önceden çok
Anne.
okunmamışlar.
Babam
Krantik Devil'da
çalışkandın, doğru durmaz.
akşama kadar çalışıyor.
yaptığıma göre bir şeyleri yapabilirim.
Şu acayip tembelsin ve çok uyuyorsun.
Merdiven mi yapsaydım?
Evet, acayip uyuyor.
Yok yok, merdiven lazım olmaz
40 senedir çalışıyor adam be anne. 40 senedir.
Kaç yaşında?
diye düşünüyorum.
40 senedir.
Ay ne çalışkan ne çalışkan.
Adım da Steve arkadaşlar.
Hamlar hamamlar bitti.
Ama
Vallahi
Ya kaldık bu
inşaatlar bitti adam.
Bekle.
Minecraft'ta ya.
Vallahi.
Kız uykusu kaçsın diye söylüyorum.
Adam inşaat bitti.
Şaka yapıyorum. Uyuyor be.
En az 100 tane inşaat bitti babam ya.
Lan.
Kenarda şeyler var zanneden de beni biri
Bu yaşına kadar.
Aman git kıpır kıpırdatmaya hal yok.
oynatıyor.
90'lık dede.
Evet, seni biz oynatıyoruz.
Ben benle babamın inşaatta gördüm.
Ne? Ne dediniz?
Bir de dükkanda gördüm.
Beni siz mi oynatıyorsunuz?
Ne orada da mı uyuyor? Orada daha güzel uyuyor anne.
O
Suda konuştum
<laughs>
çaydan vermesin
ulan.
Direklerin dibinde.
oğlum.
Ulan ulan.
Gel bu tarafa. Vallahi gel oğlum batır
Oynayamıyorum
Bu
batır burada duruyor.
ya.
Minecraft çok güzel.
Annem bilerek koydu ama ya.
İnsanlar bir gün size gelin.
Allah korusun oğlum.
Babanın tarafını tutuyor ben de. Aa vay hain. Dövemeyeceğim mi sandın?
Ayağa kalkacağım, ayağa kalkacağım.
He? Dövemeyeceğim mi sandın?
Burada bir tane merhaba. Burada bir tane kara diye bir tane kedi var.
İniyorum bana. Ay çukur olmuş burası.
Onunla da arkadaş olabilirsin.
Allah git oğlum kemikleri.
Ya oluruz olmasına da kedi tırmıklamıyor değil mi?
Vay be anne, kalem gibi sarma yapmışsınız ha, elinize sağlık. Kalem incecik.
Tamam değil.
Yani
Olsun hep
Benimkiler aralarda belli oluyor
vallahi tırmıklamıyor da yani.
olsun.
pardon da.
İncecik sarma yapmışsınız ha.
Böyle biraz büyük
Ben o şekilde sarmam canım.
Vay.
olduğu için yani.
Pişmedi ya. Niye pişmedi onlar?
Maşallah baksana babaanne.
Ama yaş mama çok sever. Kuru mama da.
Sen git ben getiririm sen git.
Sen ona
Benim telefonum da
Getiriyor sarma.
mama ver.
Acayip.
Direkt senin arkadaş olur ya.
Tamam sen git ben getiririm.
O bomba bomba.
Niye tekrar tekrar söylüyorsun?
Arıyorum bulamıyorum.
Git.
Şöyle hemen taş kazayım.
Çayına. Benim çayımdan.
Anne ben bir yiyeyim.
Bu arada siz kendi aranızda konuşurken ben de bir sürü
Anne ilk defa mantar yapmışsın ama ya.
Benim çayımdan alsana.
taş kazdım.
3 kişi vardık.
Vay be.
Ya inanmıyorum ya.
Bak Melike yenilmeyecek değil gibi değil değil mi yaprağın?
İnanamıyorum. Ne yemeğim var.
Hoş.
Fakiriz ya bu dünyada.
Çok tuzlu ama anne.
Aa yemedi kız.
Fakir fakir.
Şeydi Fazla.
Niye o kadar hızlı vuruyorsun?
İçine tuz atmadım bu arada.
O daha çok daha en azından bir saat pişmesi
Yavaş.
Aa,
Ya böyle
lazım.
ay yok alttaki
fakirlik olmaz. Kömür
Yok, hiç
eridi.
kazayım bir de.
pişmemişti. Çiğdi benim
Vurmasan senin çok
Eğer bir bakayım
yediklerim.
Aa alttaki hep erimiş işte.
demir kazmam var mı?
Şimdi bunları tabağa koyarken valla dağılmış.
Ya benim şu an ben yedim bıraktım ya kurusu.
Demir kılıç yaptım.
Alttakiler.
Yedi şekerim düştü.
Kazma da
Bana annem
Melik bu ne ya?
yaptım.
Hiç mi rahatsız olmuyorsunuz oğlum
yemeklere annemin yemekleri
Balta da
otururken ya?
çok tuz atıyor ya.
yaptım. Şimdi demir kazmayla
Değil yapraktan.
Anne.
kömür kazayım.
Oo.
Ama diğer yemekler de tuzlu.
Ama önce yapmam gereken bir iş var.
Fazilet.
He?
Ya merhaba.
Ben baltayı tutmadım, mutfağa gittim.
Bir gün buralara gel de sana
Niye, ne oldu?
Soğuk.
Aa.
çok güzel bir şey diyeyim.
Su.
Çok
Aa, küfür ettim.
Ya belki bu
güçlü bir şey yani
Neyi
soğukta baba.
sana göre ama bize göre değil ama Minecraft için çok güçlü bir
küfretti? Yemin ediyorum için küfretti. Duydum. Neydi o?
Bilmiyorum.
şey. Efsane şuradan bir kılıcı var.
Oğlum o soğuk olmaz sebebi mi ya?
Şimdi gösteremiyorum ama
Baba soğan mı?
Bipliyor demek ki evde çocuk var ya, sansür var.
arkadaşlar göstermek için önce bir görüntü
Unuttun kendini.
Yapıyor.
Valla.
açalım ve göstereyim ben hemen şunu.
Benim ses çıkartmıyorum kardeşim.
Çünkü ben uykum da alır ama donarım.
Çünkü dur.
Şöyle.
Vazgeçtim.
Tam uyursun.
Anne, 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 anne.
Orada da istemem. Ben şimdi şekerim bir saatte
Ay.
Ben
Ay bakayım. Ay bunlar bak.
Hepimiz burada yatıyoruz.
Miray tam zamanında.
Sen ablanın kolunda yatabilirsin baban gelmezsen.
Az daha tepene dökülüyordu çay.
Benim koynumda nerede yatacak?
Neresi?
Kurban olurum.
Ben bol bol uyuyorum.
Dur.
Kalkmıyorsun.
Dur. Çekeceğim resmini.
Kanguru gibi alırsın kucağına.
Sağlığı dönemiyorum.
Kara gitmiş Cemal'in koynuna girmiş yatmış.
Aa, ikisi arkadaş arkadaş.
Ay dur. Dur Ömer elleme.
Babam Kemal işte burada yatıyor.
Sakın elleme.
Sus sus. İkisi arkadaşlar ne güzel. Vay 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 kedi O şimdi uyanır ki.
Git lan o telefonu çek.
Kedi uyanır.
Ama uyandı yani. Siz geldiniz ya.
Ne Allah'ım yarabbim.
Çık tamam çık. Müze gezisi gibi oldu.
İşte aşağı.
Ay. Ama ne oynadı onu, ne oynadı, ne oynadı bir gör.
Miray.
Ya alıştı mı?
Ha, bunları görünce kalktı.
Aa, uyandı kedi.
Evet uyanmış. Girmiş Cemal'in koynuna yatmış.
Alıştı mı Cemal'e?
Ya hem de nasıl anlaşılan bir görseydi.
Aa.
Cemal bu ne güzel.
Miray nerede?
Ama benim oğlum alışık ya insanlara. Gider yanında yatar bak. Hiç de bir şey yapmaz.
Bir bilseydi uyur.
Koruyucudur ama biliyor musun? Korur o onu.
Ya var ya bu kedi çok tatlı.
Fazilet.
Bakayım seninki uyanmış mı?
Fazilet.
Uyanık uyanık.
Neredesin Fazilet?
Buradayım.
Çakmağı getir.
Ay geliyorum dur. Yürü.
Ne oynadı?
Arkadaşlar şunu göstereceğim.
Nereye ya? Buradaki ne?
Yanmıyor.
Aç görmek için şuradan açılıyor bak.
Nasıl? Bak açıyoruz. Sonra bak böyle gösteriyor.
Yok arkaya şey, lamba dökülmüş ya.
Tamam şimdi çıkacak.
Nereye?
Ters
Gene mi
Orayı cam
gösterecek.
dökmüş?
dökmüş, ne dökmüş? Orayı şey yapsın.
Bu telefonda niye böyle bu?
Yok hiç bizim yarın.
Bozuk ya.
Al o lambayı oradan.
O bir dakika oldu.
Annem geçerken bana götürdü.
Bak böyle gösteriyor.
Neyi var?
Karanlık gösteriyor çünkü
Nereye dökmüş anlamadım.
Koltuğun arkasında.
karanlık yerdeyim.
Camla koltuğun arasında.
Ha.
Ters ters.
Ha tersmiş.
Telefon. Telefon ters.
Neyse biz de ters gösteririz.
Elmas kılıç değil ama idare eder.
Evde bir masa almadım ya. Senelerdir evde bir masa yok. Şurada oturup masada çayımızı içsek.
Şöyle bir tane kılıcımız var. Minecraft için çok güzel ve çok güçlü. Şimdi Ömer'e vursam Ömer'in bacağı kırılır.
Yarın da mantı makarna doldurayım diyorum.
Çok ağır taşıyamıyorum bile.
Şey, makarna doldurma.
Böyle güçlü bir kılıç. Yani balta mıdır nedir artık.
Aynen.
Bizim Steve'de olsa ne iyi olurdu değil mi Steve?
Yarın
Ayı
Evet aynen öyle. Senin sesin dedim bir değişiyor Steve. Ya yo bilmiyorum ya.
niye bakıyorsun sen bugün beni bıraktın kaçtı?
Neyse.
Hı?
Biz görüntüyü de kapatalım.
Ne? Hı?
Bak arkadaşlar az önce açamıyorduk şimdi kapatamıyoruz.
Bakayım.
Dur ben bunu bir düz yapsam.
Yapamazsın.
Sağ
Aa, mobizen nerede lan?
Ya Ömer.
Mobizen yok.
Elif hariç bunların hepsi benim.
Olmaz şimdi fotoğraf çekti.
Onların hepsi akraba.
Ya olmaz bir dakika ya.
Mobizen. Ha, kapandı.
Oldu.
Manyak vura vura oraya mı?
Yemek bulmamız lazım direkt ya.
Harcama yasak diyorum sana.
Şunu koyalım mı?
Sen ödeyeceksin.
Ya ödeyeceğim.
Steve sen de sus ağzını bantladım ha.
Sen bana bir şey demeden çek git.
Ya Kudret uzatma.
Şimdi seni gösteremiyorum. Bunu buraya koyalım da Steve buraya gelince veririz.
Uzatacağım. Çok uzatacağım. Ben de uzatacağım. Ben içinden giderken sen.
Allah seni karşı oğlum bırak. Olmadı.
Ne?
Başaramadım.
Başaramadık abi.
Baba sen o sınavı girseydin üniversite bitiriyor muydun?
Ne yapmış oldunuz? Şey oldum ya. İyi battaniyenin altında koy.
Şimdi
Evet. İyi girmemiş battaniyenin altına.
Baban galiba bitirdi almayacak.
Ama karşıda yatıyordu orada yatağında
Ne yaptın şey?
biliyorum.
buraya geçmiş.
Geçmiş onları.
Var ya yengemin doğum günü çok güzel oldu.
Bakmış biliyorum.
Evet.
Diyorum yengemin doğum günü çok güzel oldu.
Benim ben bilmiyorum.
Bu yengem ha.
Çıkamadım lan.
Amcığım ne yapıyorsun?
İyi. Sen ne yapıyorsun?
Ama ben bir şey yapmıyorum da sen çay içiyormuşsun söylemiyorsun.
Ne yapıyorsun be ya?
Nasıl?
Çay içiyormuşsun söylemiyorsun.
Ne Evet.
E ne yapıyorsun dedim söylemedim.
Ha.
Aslında ben de söylemedim bak video çekeyim.
Çıkamadım ya bir türlü.
Sesim niye kısıldı?
Oğlum bak.
Steve.
Arkadaşlar biz direkt çıkıp buradan çıkıp geliyoruz.
Belki de
Ama şey güneş yok.
Ya biz mi çıkacağız? Steve çık. Arkadaşlar Steve buradan çıktı. Tabii bize çıkmasına yardım ettik. Şu tuşlardan yardım edebiliyoruz. Steve çıktığına mutlu musun?
bir ara iyi zıplıyor, bir ara iyi
Doğru ağzını bağlamıştık. Dur hemen açalım. Steve çıktığına mutlu
Ömer.
Hı?
musun?
Hemen benim o telefonumu azıcık
Evet şimdi biz buradan. Ay.
Aa seni boğarım ama.
Of battı bu bana.
zıplıyor.
Az önce gösterdim.
Öldü.
Yani çekiş diyorum. Bu ne lan?
İzliyorum şöyle. Ha.
O kirli şey battı.
Miray bunda zombi çıkmış.
Çok feci acıdı.
Lan sen zombi misin?
Zaten yerin altında olur.
Bekle kanadı ben yine.
Sen kimsin?
Ama o da yavaş yanlışlıkla böyle yana duruyormuş
Yalardık ya. Belki de yaladı canı bitirdi.
Kefenin yemeğini yemeğini verdik.
tamam. Arkadaşlar şöyle bacağımı yanlışlıkla koydum.
Şey
Gene
Kanadı ben şimdi gideyim ben
ediyoruz ya.
Vermedin mi? Hayvan.
Verdim tabii, nasıl ya?
bacağım zaten.
Sıcak. Bitirdin mi?
Ne? Ya bitiremedim.
Ya hayvanlar nereden baksan 30-60 santim daha fazla.
İşte ama.
Ay.
Ya yine göbeklerine bak.
Yıkadım. Oy.
Yani biraz şişler yani.
Bir daha batıyordu, batmadı.
Günah ya.
Size kedimizden bahsetmiş miydik?
Gırmık getirin ben pişireyim de götürün yani.
Kara, evet bahsetmiştik.
Yazık.
Onun iki tane zıp topu var.
Valla benim köpek kullanamıyorum. Sabahleyin eve temizlemem lazım. Ben sabah gidemiyorum.
Bizim Kara diye bir tane köpeğimiz var mahallede.
Gelme.
Onu ben bilmem, ben yemek
Bunu 1 milyon sefer söylüyorum.
Evet.
1 milyon sefer söylüyorum.
konusunda diyorum.
Anlatamıyorum adamı.
Bakın ben ne buldum. Misket buldum.
Gidemiyorum ya.
Bir de çocuklara parası vereyim.
Misket buldum.
Lütfen.
Bak hemen.
Önümüzdeki hafta da göz doktoru var.
Evet biliyorum.
Önümüzdeki hafta şu adamın parasını vereyim.
Sen hangisini söylüyorsun?
Can bir. Vallahi can bir.
Hı?
Veremiyorum adamın parasını.
Hangi adam?
Can bir.
Ömer'in.
Can bir.
Ver abla, hangi söylüyorsun?
Ne yani? Ne anlama?
İlla bir adam çıkıyor ya.
Bir.
Oh
Bak.
Ha.
Hacı.
Ya Steve.
Ben de gideceğim kuaföre.
Oh Hacı.
Steve konuş.
Oh Ne
Ağzını bantladık ama konuşman
Ben ne zaman gidiyorum?
dedi adam telefonda?
lazım. Ağzını bantlamadık şu an.
Hepsi geçiyor. Hı.
Steve konuşmuyor arkadaşlar nedense.
Başka ne diyor?
Pazartesi.
Steve.
Başka ne diyor?
Hep salı Ya bilmiyorum ki o kadar.
Avukata vereceğim demiştir kesin.
Benim
Steve'i kontrol et.
Babana niye
Hareket etmiyor.
pazar.
araban vereyim? Ben ne zaman gidiyorum kuaföre?
Bilmiyorum Fazla. Ben ne zaman şoför biraz artık çekip durdurayım. Durdurduktan sonra gidersin.
Kaşı da ben aldım ama yaptım kaş böyle tek kaş aldım.
Bu sırada onun zıp zıp, yani Kara'nın zıp zıp topu, bir tane örümcek adamlı, bir tane de yeşil bir tane top.
Kaşlarını aldım. Kestim saçlarımı. Şuralarını kestim. Böyle mavi.
Öleceğiz ya.
Sakalımı falan da kestim böyle sakalı var ya. Öf, baba. Bir ferahlık geldi böyle.
Ay o kedi küçükken çok
Bir soğudum ya böyle.
Hepimiz acayip olduk da hele Ömer tam sepet kafa oldu.
tatlıydı. Ben hiç görmedim küçükken ama bir tane fotoğrafı var.
Bir vurdum baba böyle bir şey yok yani.
Kedi hala şu an küçük. 6 aylık mı ne?
Sen bir ajansa gitsin.
Ha, bu haliyle alırlar.
Bir ajansa gitsin
Öldü.
Doğru.
sen parasını.
Öldü. Steve öldü ama biz gene canlandırabiliyoruz.
Saçının haline bak. Tip ya.
Sen desem iki günde anlatırlar lan.
Yo, vereceğim zaten de.
Öldüreceğim ya.
Hiç kafayı kullanmıyor ha.
Şey
Steve.
Arkadaşlar git ajansa, bak git ajans
Kafayı kullanıyor sinirlenince.
Efendim Miray, şimdi seninle konuşabiliyorum.
gerçek söylüyorum git ajansa.
Kapalı kapalı internetten alıyorlar sana.
Ses değiştirme özelliğim de var bak.
Şey alıyorlar baba.
Senin sesini taklit edebiliyorum.
Çukurova'da hani o adam sarı saçlı adam var ya.
Aa evet Steve, gerçekten de öyle.
Hemen ya Kurtlar Vadisi'ni oynatırlar <laughs> ya Çukurova.
Aa Kurtlar Vadisi babam şeye gelir.
Ya Çukurova'da.
Bir de Ömer'in sesini takip etsene de ki.
<laughs> Oynayacak kimse kalmadı.
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın
Gelirim ben de gelirim.
Der aile
desene.
Pamuk Kalender'ın sağ kolu ya da düşmanı gibi böyle.
boyu gelin.
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın.
İlla. Ama bir bölümlük vuruyorlar çünkü.
Ya yok hani bir tane adam
Sesin kendi
Gidiyorlar hemen bir tokat
şeyin
haline öyle.
çalıyorlar ya.
tekelin yeri neydi?
Mirror ama sesimi geri halime döndürebiliyorum.
Adam. Ha, ha, Fikret de şey o Müjgan mıydı?
Ya senin ya Ömer'in sesi oluyor.
Fikret'le Müjgan. Onlar evleniyor çocuğu benim böyle yıllar sonra geliyorum.
Anladım, tamam.
<laughs>
Şeyi vuruyorum böyle neydi o adamın ismi işte birisini vuruyorum ha.
Tekeli. Tekeli vur araba mesela.
Tamam anladım.
Tekeli o zamana kadar ölür anne.
Ona kimi Adnan'ı vurursun anca.
Adnan'ı vururum aynen.
He, büyür o.
Sen benim senin baban benim babamı öldürdü falan.
He, o öldürmedi ama.
Öldürdü.
O öldürdü sana göre. Sana öyle bir rol vururlar.
Kurtlar Vadisi'nde de bir bölüm yaşardı.
Oradan Polat Alemdar'ın çocuğu olarak çıkıyorum böyle.
Bir gün baklava gittim, ihtiyar vardı ondan oldum ben. <laughs> Şeyde geniş ailede nasıl bir tane ihtiyar olmuş. İlla ki birileri birileri fark ediyor, illa onun çocuğu oluyor falan.
He. Ya da şey. Çukur'daki şey İdris mi vardı?
Ha, onun çocuğusundur kesin.
Onun çocuğu çıkıyor her yerden.
Saat kaç oldu acaba?
9 falan.
Yok 9.30 falan. 9 falan demişti.
Bir de 9 çeyrekmiş bakayım.
Yok. 9.30 kesin geçmiştir.
35.
45. Ay 43.
8 dakika ben oynadım.
43 dakikada ben yapmışım.
Ben yaklaşmışım.
Ben 9.30 kesin geçmiştir.
O zaman ben de 9'u geçmiştir derim.
Ben en çok ben oynatmışım işte. Yaklaşmışım. Yarın gitmiyorum değil mi? Annen burada diye değil mi? Yok. Tamam.
Lan buraya.
Dilimizi yuttuk ya sanki az önce.
Evet.
Malzeme öğrendim.
Çok zordu.
Nasıl
Oğlum siz kaç kişisiniz?
şey 4 giderken
Gelin lan siz buraya.
Zombi mi geldi?
Ay. Ay.
Gel lan buraya. Öldüm.
Annemin
Hı.
yatamarsın da adamı. Yatamarsın da.
Şu videodayız, video.
He.
İlacın var.
Videodayız da yani misket oynamak suç mu? Ya bu zıp zıp toplar var ya. Çok keyifliler.
Bak.
Zıp zıp top Ömer'in kafasına.
Ay bu çok tatlı Mehmet.
Bu ne?
Baksana, baksana şuna bak.
Bak.
Bu kuru mamayı bak hiç yemiyor.
Neyden aldın baba?
Şimdi ben Baldi oldum.
Baba.
Acayip bir şey almış.
Neyden aldın?
Baldi. Ben Baldi'yim.
Vallahi ne bileyim ben gittim orada aldığımız
He baba?
Bale bale.
yerden aldım.
Ben bale.
Ama ben onu öyle kötü.
Baldi'yim.
Ne?
Baldi ne istiyorsun bizden?
Aldığımız yerden aldım.
Onu söyle çabuk.
20 lira.
Ondan yemiyor, yemiyor işte.
Vallahi sizden bir şey istemiyorum. Çocukları öldürmek istiyorum.
20'likten mi aldın?
<laughs> Soruları bilemezse sabahlar sopayla öldürürler.
He biliyorum ya. Yok değişik değişik şeyler var yani.
Ya sen çok kötü bir öğretmensin.
Öncekinden yemişti.
Bu
Skill deli öğretmen gibisin.
İnce uzun olan var ya.
sandalye
Lan hayır. Hayır, ben onun gibi değilim.
Sandalye.
Ben öldürüyorum. O öldürüyor mu?
Sandalyeler balkonda.
Nasıl öldürmüyor?
Yemedi bak,
Boğazına sıkıp
Tamam
patates de orada.
öldürüyor.
getir.
Karınca toplanmış.
Getir.
Vallahi ben de sopayla öldürüyorum.
Yemiyor, yemiyor.
Ben onun gibi değilim.
Ama o şey yemiş, köfteyi yemiş.
Ben onu zannetmeyin vallahi benim değilim.
Ben ona köfte nereden bulayım? Köfteyi yer tabii.
İşte o köftenin kokusu var patateste ye.
Bakın sizi de öldürürüm ha. Oraya gelin öldürürüm.
Yiyecek.
Bizde çok güçlü bir şey var.
Alıştı kızım.
Asla bizi öldüremezsin. Eminim öyledir.
Nereden olacak o?
Ama oraya gelmeyeceğim.
Bizden güzel besleniyor.
Oraya gelirsem başıma bir sürü iş gelir.
Yok kız, 40 yılda bir mama almıyor öyle.
Zaten küçücüğüm. Ama buradaki herkesi öldüreceğim.
Çok bir mama vermiyoruz ki.
O suçum nerede?
Bir kutu mama alıyoruz şey, bu kuru mamadan.
Asla yerini söylemeyin. Asla.
Koca kutusu 7,5 lira.
Bu normal.
Şöyle konserve mamalar alıyoruz kocaman.
Ya anne, ben sana
Başka
4 gün 5 gün gidiyor.
diyorum
aletlerin var mı senin?
3 tanesi 20 lira.
Trendyol'dan aldım 15 kilo 100 lira.
Tabii ki de kılıcım da var.
Ama yer mi?
Ömür boyu yer ya, ömür boyu yer.
Hayır, onu yer mi?
Baltam da var.
Güzel mi o?
Yemezse ölür anne. Ben tatmadım, bilmiyorum bile
Evet.
Kazmam da var.
tadını. Şöyle geçti, ben bilirim. Balkona kadar gittim bilirim.
Her şeyim var yani.
Bak bu köpeklerini senin üstüne salar ama görüyor musun?
Güzel mi değil mi? Yemezse bile günah yani.
Köpekleri de öldüreyim.
Köpeklere verin. Bizim köpekler her şeyi yiyor.
Bir tane köpeği öldüreyim.
Yok.
Bir tanesini öldürürsen diğerleri de üstüne koşar.
Vallahi ben bir tanesini öldüreceğim.
Hangisi?
Şuradan bir tanesini arıyorum. Yakalamaya çalışıyorum ama gelmiyor.
O konsol.
Değil.
Demek ki ben maçta
Öldürdüm.
Diğerleri de attı.
Canın
Bak dedim ben sana.
babam dedi ki
cehenneme ol.
evet.
Ne diğerleri de mi geldi?
Ne arıyorsun?
Ölüyorum. Ölemem, ölemem. Ölürsem geri canlandıracaksın.
Babam
Çöp poşeti bak oraya dök poşeti bak.
Mecbursun. Yoksa Steve'e asla gelemezsiniz.
doğrusu anlamamış.
Aa, evet doğru söylüyor.
Babam.
O ne ya? Kurt köpek midir nedir?
Ben anlamadım.
Neyse onu da öldürdük ya.
Melike.
Efendim?
Bana bir yardım eder misin?
Ya sabahtan beri çay istiyorum anne ya.
Ben bırak.
Sabahtan beri.
Çay yoktur sana. Ben kedinin yanına gidiyorum. Kedi üstüne salacak. Kimin? Miray kimin?
Açlıktan öleceğiz ya.
Barbie.
Herkes yapmaları alın. Herkes yapsın.
İyi de saat daha erken gel.
Sonra buraya geliyor yeter çocuklar.
Baban almaya gelirsin olacak geri mi kalacaklar?
Yok yok, amcam da bu saatten sonra almam.
Ben işte arayayım sorayım yine de.
Miray. Gel bu tarafa çocuğum.
Ödüm koptu babaanne.
Miray iş yap.
Ne?
Arkadaşlar ben bir gittim. Şarjım %3 kaldı. Bay bay.
Beşik olma be. Anne.
Kızım kahveler yalan oldu ya.
Mesela teyzem var, onun yanında. Arkadaşlar ben Steve'im.
Diğeri de
Gidelim sizinle konuşurum.
Yarın yapacağım.
babaannem.
Şu anlık videomuz bitti. Bali beni arıyor. Bir dahaki videoyu izlemek için videoya like atmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Allah yesin ayağıma bastı.